Deşte hoş geldiniz. Bugün marshmallow top büyük gibi de sana. Şimdi tabak burada. Dur, baba daha açma. Toymadım. Bir tane beyaz. Bir tane de pembe. Baba dur. Ben tutayım. Aç. Tamam. Toydu sonra. Sen yapsa ben kaldım. Hadi. Bir bekleyin. Dur be. Deşe bir bekleyin. Dur be. Ben bakayım. Siz bakmayın. Dur be. Oo, bak büyümeye başladı. Dedesi bu birazdan eşek dedi oldu. Oh my God. Ya tamam tamam. Anne. Ve gördüğünüz gibi çok büyük bir marshmallow'umuz. Nasıl? Nasıl? Şimdi yaparsınız T T'den vardır. E, bu yoksa onun yerine bunu yapabilirsiniz. Bye bye.